Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon sarı, mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzel rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, yine güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon sarı, mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzel rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, yine güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler, sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler, yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil, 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 yemyeşil, maydanoz, marul yeşil, turuncu, turuncu, mandalina turuncu, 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 portakal, havuç turuncu. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon sarı, mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzel rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, yine güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla.
Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını, amcanı, amcanı, dayını seviyorsan hep alkışla. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon sarı, mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzel rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, yine güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler, sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler, yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil, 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 yemyeşil, maydanoz, marul yeşil, turuncu, turuncu, mandalina turuncu, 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 portakal, havuç turuncu.